Alize söyledi. Birbirinizi hiç sevmediğinizi de söyledi.
Az da güler o tabii ki bazı yanar, bazı
Cevap versene Serkan. Seviyor musun Alize'yi?
Alize ya.
söner, yine de güler.
Delirdin herhalde Bahar. Alize benim umurumda bile değil. Şu kadarcık değeri yok benim gözümde. Sırf bir anlaşma yaptık diye evlendik biz Alize ile.
Ah benim sevgili kalp sancım, sen su sen nefessin muhtacım. Ah
Ama sen o sırada benim için ağzına geleni söylüyordun.
tacım,
Şaşırmadın. Çünkü benim orada olduğumu biliyordun. Gördün. Ya benim orada olduğumu bile bile beni harcadın yani.
İlk harcayan sensin. Neden her şeyi Bahar'a anlattın ha? Eline ne geçti Alize?
nefesin muhtacım. Ah benim sevgili baş tacım,
Pes ettim Serkan.
bir ömür.
Senin canın yandı diye Alize'nin de canı yansın istedin.